Büyük bomba patladı. Fenerbahçe transferde gaza bastı ve taraftarları çıldırtacak haberler peş peşe geliyor. Marco Asensio artık sarı lacivertli ve bu sadece başlangıç. Mourinho'nun istediği yıldızlar tek tek geliyor ve bu video boyunca sizlere bomba gibi transfer haberlerini sunacağız. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Asensio imzayı attı. Evet arkadaşlar, İspanyol yıldız Marco Asensio artık bizim. Paris Saint-Germain'le yapılan zorlu müzakerelerin ardından her konuda anlaşma sağlandı. Peki detaylar neler? Dinleyin ve şaşırın. Bonservis bedeli tam on altı milyon euro ve dört taksitte ödenecek. Bu da ne demek biliyor musunuz? Fenerbahçe ekonomik açıdan rahat nefes alacak ve diğer transferlere de bütçe ayırabilecek. Asensio'ya ise yıllık on bir milyon euro maaş verilecek ve üç artı bir yıllık kontrat yapılacak. Bu rakam Premier Lig standartlarında bir maaş. Inter, Milan ve diğer dev kulüplerle görüşen Asensio, maaş konusunda anlaşamayınca Sarı lacivertliler devreye girerek işi bitirdi. İşte bu Fenerbahçe'nin gücü. yirmi dokuz yaşındaki yetenekli oyuncu, geçen sezon Aston Villa'da yirmi bir maçta sekiz gol, bir asist performansı göstermişti. Bu istatistikler bile onun ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Şimdi ise Şampiyonlar Ligi'nde Fenerbahçe formasıyla sahneye çıkacak. Sağlık kontrollerinin ardından imzayı atacak ve doğruca Portekiz kampına katılacak. Bu transfer Galatasaray'ın burnunu sürtecek cinsten. Peki Asensio Fenerbahçe'ye ne katar? Sağ kanatta oynayan bu oyuncu hızı, tekniği ve gol atma yeteneğiyle biliniyor. Mourinho'nun dört iki üç bir sisteminde mükemmel çalışacak. Özellikle Şampiyonlar Ligi'nde bu seviyede bir oyuncuya ihtiyacımız vardı ve işte o oyuncu geliyor. Alexis Sanchez bombası. Ama durun, bu da değil. Udinese'den ayrılması beklenen otuz altı yaşındaki efsane Alexis Sanchez için resmi teklif yapıldı. Şilili Yıldız Fenerbahçe'ye gelmeye sıcak bakıyor ve hatta Mourinho ile görüşme bile yaptı. Bu ne demek biliyor musunuz? Mourinho'nun ikna gücü ve Fenerbahçe'nin prestiji. Teklif detayları ise şaşırtıcı. dört milyon euro maaş ve bir artı bir yıllık sözleşme. Opsiyon şarta bağlı. on gol atarsa ya da yirmi resmi maça çıkarsa sözleşme uzayacak. Bu da akıllı bir hamle. Performansa dayalı sözleşme hem kulüp hem de oyuncu için kazançlı. Teknik direktör Kosta Ronyak'la arası bozulan Sanchez'in transferinin kısa sürede tamamlanması bekleniyor. otuz altı yaşında olmasına rağmen Sanchez hala çok kaliteli bir oyuncu. Geçen sezon Udinese'de gösterdiği performans buna kanıt. Mourinho'nun tecrübeli oyuncu tercihi biliniyor ve Sanchez bu profile çok uygun. Özellikle genç oyuncular için çok iyi bir mentor olacak. Leon Bailey hedefte. Aston Villa'dan yirmi yedi yaşındaki Jamaikalı kanat oyuncusu Leon Bailey artık Fenerbahçe'nin radarında.
Bu transfer gerçekten büyük bir hamle olacak. Hızı, dribbling yeteneği ve her iki kanatta oynayabilen çok yönlülüğüyle tanınan Bailey, tam da Mourinho'nun aradığı profil. Piyasa değeri yirmi sekiz milyon euro olan oyuncu için Villa, otuz beş milyon euro bonservis istiyor. Ama Fenerbahçe, yirmi milyon euro artı bonuslar formülüyle pazarlık yapıyor. Bu pazarlık süreci çok kritik çünkü Bailey gerçekten kaliteli bir oyuncu. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda elli iki maçta on dört gol on dört asist yapmış. Bu istatistikler Premier Lig seviyesinde çok başarılı sayılır. Maaş teklifimiz ise yıllık üç buçuk milyon euro ve üç yıllık sözleşme. Aston Villa'da Unai Emery'nin uzun vadeli planlarında yer almayan Bailey, Şampiyonlar Ligi'nde oynama fırsatına sıcak bakıyor. Bu da bizim için büyük avantaj. Bailey'nin özellikle sağ kanatta gösterdiği performans etkileyici. bir yetmiş sekiz boyuyla çok hızlı ve sol ayaklı bir oyuncu. Mourinho'nun taktik sisteminde hem sağ hem de sol kanatta oynayabilmesi büyük avantaj sağlayacak. Dušan Tadić ve Allan Saint-Maximin'in ayrılıklarından sonra bu pozisyona kaliteli bir oyuncu gerekliyordu. Yusuf Akçiçek bombası. Ve şimdi gelin asıl bombayı patlatalım. on dokuz yaşındaki genç yeteneğimiz Yusuf Akçiçek için Paris Saint-Germain'den beklenmedik teklif geldi. Bu haber gerçekten sürpriz oldu. P S G, genç stoperimizi takas formülüne dahil etmeyi öneriyor. Bu ne demek? Bizim genç oyuncumuz Avrupa'nın en büyük kulüplerinden birinin radarında. Akçiçek için on milyon euro değer biçen P S G, bu miktarı Asensio ya da Skriniar'ın bonservis bedelinden düşmeyi teklif ediyor. Ancak Fenerbahçe, genç yıldızı için en az yirmi milyon euro bekliyor ve değeri yüksek tutuyor. Bu doğru bir yaklaşım. Çünkü Akçiçek gerçekten çok yetenekli. bir doksan bir boyundaki genç stoperin geçen sezon yirmi maçta iki gol bir asist performansı Mourinho'nun güvenini kazanmasını sağladı. Hava toplarında yüzde seksen başarı oranı ve ikili mücadelelerde yüzde yetmiş kazanç oranıyla dikkat çeken Akçiçek, Bayern Münih, Manchester United, Ajax gibi dev kulüplerinde radarında. Fenerbahçe altyapısından çıkan bu genç stoper, fiziksel gücü ve pozisyon bilgisiyle dikkat çekiyor. Türkiye A milli takımına da çağrılan Akçiçek'in potansiyeli gerçekten yüksek. P S G'nin ilgisi bunun kanıtı. Transfer stratejisi analizi. Fenerbahçe'nin bu yaz transfer stratejisine baktığımızda çok akıllı hamleler yapıldığını görüyoruz. Mourinho'nun istediği profildeki oyuncular tek tek geliyor. Hem tecrübeli hem de genç oyuncular dengeli şekilde alınıyor. Can Duran transferi hücum hattını güçlendirdi. Arch Brown sol bek pozisyonunu çözdü, Tarık Çetin kaleci rotasyonuna katkı sağladı. Şimdi de kanat pozisyonları için çalışmalar sürüyor. Bu sistematik yaklaşım takımın her bölgesini güçlendiriyor.
Şampiyonlar Ligi hedefi. Bu transferlerin asıl amacı Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak. Fenerbahçe uzun zamandır bu seviyede oyuncularla Avrupa'da mücadele etmek istiyordu. Asensio, Sanchez ve Bailly gibi oyuncular bu seviyede tecrübeli. Özellikle Asensio'nun Real Madrid ve P S G tecrübesi çok değerli. Şampiyonlar Ligi'nde nasıl maç oynamak gerektiğini biliyor. Bu da genç oyuncular için çok önemli. Takımın genel seviyesi artacak. Galatasaray rekabeti. Fenerbahçe bu sezon Galatasaray'la olan rekabeti transfer pazarında da sürdürüyor. Sarı Kırmızılılar da transferde aktif ama bizim yaptığımız hamlelere cevap vermekte zorlanıyorlar. Özellikle Mourinho faktörü çok büyük avantaj sağlıyor. Asensio'nun geçen sezon Galatasaray'ın teklifini reddetmesi ve şimdi bize gelmesi çok anlamlı. Bu da prestij farkını gösteriyor. Oyuncular Fenerbahçe'yi tercih ediyor çünkü proje daha büyük ve ikna edici. Ekonomik boyut. Bu transferlerin ekonomik boyutu da çok önemli. Fenerbahçe akıllı finansal hamleler yapıyor. Taksitli ödemeler, performans bonusları ve takas formülleri kullanıyor. Bu da sürdürülebilir bir transfer politikası demek. Özellikle P S G ile yapılan anlaşmalar çok akıllı. Hem kaliteli oyuncular alıyoruz hem de finansal açıdan rahat ediyoruz. Bu da gelecek yıl için daha büyük yatırımlar yapabilmemizi sağlayacak. Mourinho faktörü. Mourinho'nun transfer sürecindeki rolü çok büyük. Oyuncular onunla çalışmak istiyor. Bu da transferleri kolaylaştırıyor. Sanchez'le yaptığı görüşme bile bunu gösteriyor. Mourinho'nun oyuncu tercihleri çok net. Hem tecrübeli hem de genç oyuncuları dengeli şekilde kullanıyor. Bu da takım kimyasını olumlu etkiliyor. Oyuncular sisteme daha çabuk adapte oluyor. Sonuç. Fenerbahçe bu yaz transferde gerçekten tarihi hamleler yapıyor. Asensio, Sanchez ve Bailly gibi oyuncular takımın seviyesini ciddi şekilde artıracak. Yusuf Akçiçek'in durumu da ayrıca heyecan verici. Önümüzdeki günlerde bu büyük transferlerin nasıl sonuçlanacağını hep birlikte göreceğiz. Fenerbahçe taraftarları olarak heyecanla bekliyoruz. Bu sezon hem Süper Lig'de hem de Şampiyonlar Ligi'nde çok iddialı olacağız. Kanalımızda abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü transfer bombalarını sizlere ilk olarak biz duyuruyoruz. Yorumlarda bu transferler hakkında düşüncelerinizi paylaşın. Hangi oyuncu sizi daha çok heyecanlandırdı? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.